Merhaba arkadaşlar. Bu videoda asenkron motorlarda güç, kayıp, verim konusu ile ilgili soru çözümü yapacağım. Birinci örnekle başlayalım. 3 fazlı 380 volt, üçgen bağlı 55 kW, 2 kutuplu, 2957 devir bölü dakika ile dönmekte olan 50 Hz'lik bir asenkron motorun tam yükte çektiği stator akımı 100.9 ampermiş. Güç katsayısı 0.92 olarak verilmiş. Bizden asenkron motorun kaymasını, giriş gücünü ve verimini istiyor. İlk olarak senkron hızıyla başlayalım. Senkron hızı hatırlarsınız ki 120 çarpı frekans bölü 2P formülüyle hesaplanmaktaydı. 120 sabitti zaten. 50 frekansımız. 2 kutuplu. Yerine yerleştirdiğimizde 3000 devir bölü dakika olduğunu tespit etmiş oluyoruz senkron hızın. Kaymasına bakacak olursak senkron hızdan rotor hızını çıkartıp senkron hıza böldüğümüzde elde edeceğimiz değer kaymayı verecekti. Dolayısıyla 3000'den 2957'yi çıkarıp 3000'e böldüğümüzde 0.014 gibi bir değer bulmuş oluyoruz. Bunu da yüzde çarptığımızda %1.433'lük kayma ile çalıştığını tespit edebiliriz. Giriş gücünü peki nasıl buluyorduk? Giriş gücü motorlarda biliyorsunuz ki elektrik şebekesinden çekilen güç oluyor bizim için. Bu da kök 3 çarpı U çarpı I çarpı cos phi ile hesaplanıyor. Yani aktif güç değerimiz kök 3 çarpı 380 100.9 amper çekmekteydi şebekeden ve güç katsayısı 0.92 idi. Dolayısıyla giriş gücümüz, çekilen gücümüz 61.097.47 watt olarak tespit ediliyor. Verimi bulmaya geldi şimdi sıra. Motorumuzun 55 kW'lık olduğunu söylemişti. Bu bize ne anlama geliyordu? 55 kW milinden aldığımız güç anlamına geliyordu. Yani 55.000 watt bölü 61.097.47 watt. Diğer bir ifadeyle çıkış bölü giriş ifadesi verimi verecekti bize. Bu hesaplamayı yaptığımda 0.9002 değerini elde ediyorum. Yani yaklaşık %90 verimle çalıştığını hesaplamış durumdayız. İkinci örneğimize devam edelim. Yine motorumuzun özellikleri verilmiş. 50 Hz, 4 kutuplu, 380 volt, 25 amper şebekeden çekiyor ve güç katsayısı 0.76. Bu motorun tam yükte çalıştığı esnada stator bakır kayıpları 590 Watt, rotor bakır kayıpları 385 Watt, sürtünme ve rüzgar kayıpları 120 Watt, nüve kayıpları ise 635 Watt olarak verilmiş. Kaçak yük kayıpları da 85 Watt'mış. Bizden istediği hava aralığı gücü, üretilen mekanik güç ve verimi istiyor.
Hava aralığı gücünün ne olduğunu kısaca bir tekrar edelim. Giriş gücünden stator bakır kaybını ve demir kaybını çıkardığımızda elde ettiğimiz hava aralığı gücü olacaktı. Daha sonrasında rotor bakır kaybını hava aralığı gücünden çıkartırsak da mekanik gücü elde ediyoruz. Verimi ise az önceki soruda yaptığımız gibi çıkış bölü giriş ifadesiyle elde edeceğiz. İşlemlerine geçelim. Giriş gücünü yine aynı formülümüzde buluyoruz. Kök 3 çarpı 380 şebeke gerilimimiz. Çektiği akım 25, güç katsayısı 0.76. Motorumuz şebekeden 12.505.407 wattlık bir güç çekmekte. Motorun hava aralığı gücünü bulacak olursak 590 watt stator bakır kaybı, 635 watt nüve kaybı olarak verilmişti veya demir kaybı. Bu ikisini düştüğümde 11.280.407 watt olduğunu görüyorum. Bu değer bize hava aralığı gücünü göstermekte. Hava aralığı gücünden rotor bakır kayıplarını düşersem mekanik gücü elde edeceğimi söylemiştim. Dolayısıyla onu da düşersek 385 watt, elde ettiğimiz 10.895.407 watt bizim mekanik gücümüz olacaktır. Motorun milinden alınan güç ise mekanik güçten sürtünme ve rüzgar ile kaçak kayıplarını da düştükten sonra elde edeceğim değer olacaktı. Yani tüm kayıp değerlerinin giriş değerinden şebekeden çekilen değerden düşülmesi sonucunda elde edilen değer de diyebiliriz. Geriye kalanları da düştüğümüzde 10.690.407 watt olduğunu görmüş oluyoruz. Artık verim ifadesinin hesaplanması kaldı. Çıkış bölü giriş yaptığımızda yani 10.690 bölü 407 bölü 12.505 bölü 407 0.85 gibi bir değer yapıyor. Bu da verimin %85 civarında olması anlamına gelmekte. Üçüncü soruyla devam edelim. 3 fazlı yıldız bağlı 380 volt 50 Hz 6 kutuplu bir motor 970 devir bölü dakika ile dönmekteymiş. Motorun eşdeğer devresindeki bazı değerler verilmiş bize. Stator direnci 0.3 ohm, stator reaktansı 0.5 ohm, rotor direnci 0.15 ohm, rotor reaktansı da 0.3 ohm imiş. Boştayken çektiği güç 400 watt. Tam yük altında %1 kayma ile dönüyorken motordan alınan gücü ve verimi bulmamızı istiyor. Yük direncinin hesaplanmasından başlayabiliriz. %1 kayma anındaki yük direncinin durumu rotor direnci çarpı 1 eksi kayma bölü kaymadan hesaplanacaktı. Rotor direncinin 0.15 olduğunu biliyoruz. Kaymanın %1 verilmesi bize 0.01 anlamına gelmekte.
Yerine yerleştirdiğimizde yük direncinin 14.85 ohm olduğunu tespit edebiliriz. Daha sonrasında motorun bir faz eşdeğer empedansını bulmaya geçersek ilk kısımda karşımıza stator ve rotor direnci çıkmakta. İkinci kısımda da stator reaktansıyla rotor reaktansı çıkmakta. Bu değerler bize soruda verilmişti. Yerlerine yerleştirdiğimizde eşdeğer empedansın 15.321 ohm olduğunu tespit edebiliriz. Eşdeğer empedansı biliyorsak şebeke gerilimini de bildiğimiz için artık kolayca akımı hesaplayabiliriz. Stator akımımız ya da motor faz akımımız 14.36 amper olarak hesaplanır. Bulduğumuz bu değerlerden sonra artık yük direncinin üzerinde elde edilen gücü kolaylıkla hesaplayabiliriz. Yük direncimizi 14.85 olarak bulmuştuk. Bu direncin üzerine tekabül eden güç, direncin üzerinden geçen akımın karesiyle orantılıydı. 14.36'nın karesi çarpı direnç değeri yaptığımızda bu işlemin sonucu bize bir fazı verecek. Çarpı 3 yaptığımızda ise 3 fazlı sistemdeki gücü elde ederiz. Dolayısıyla 9186.638 watt bizim makinenin milinden aldığımız güç olacaktır. Kayıplarla devam edecek olursak rotor bakır kaybı kolaylıkla hesaplanabilir. Rotor direncinin 0.15 ohm olduğunu biliyorduk. Akan akımında 14.36 amper olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla yine 3 faza tekabül eden rotor bakır kaybını tespit edebiliriz. 92.794 watt olarak çıkacaktır. Stator bakır kaybını da hesaplamak istersek aynı yöntemle yine stator direnci 0.3 ohm üzerinden geçen 14.36 amper ve 3 faz için 185.589 watt olarak çıkacaktır. Boşta çalışmada bize 400 wattlık bir güç çekildiğinden bahsedilmişti. Bu ne anlama gelmekteydi? Boşta çalışma, stator bakır kayıpları, nüve kayıpları, sürtünme ve rüzgar kayıplarının toplamını ifade ederdi. Dolayısıyla bu kayıpların üzerine bir de rotor bakır kayıplarını eklersek toplam kaybı tespit edebiliriz. 400'e daha önce bulmuş olduğumuz rotor bakır kayıplarını da dahil ettiğimizde 492.794 watt olarak toplam kayıpları bulmuş oluruz. Artık motorun şebekeden çektiği toplam gücü bulmaya geldi sıra. Makinenin milinden alınan gücün, yani mekanik gücün 9186.638 watt olduğunu tespit etmiştik. Kayıpların da 492.794 watt olduğunu tespit etmiştik. İkisini topladığımızda 9679.432 watt şebekeden çekilen güce tekabül etmektedir. Şu an elimizde şebekeden çekilen güç ve makinenin milinden elde edilen güç hesaplanmış durumda.
Birbirine oranlayarak çıkış bölü giriş şeklinde verimi hesaplayabiliriz. Dolayısıyla bu iki değeri oranladığımızda 0.949'u tespit ederiz. Yüzde cinsinden ise verim %94.9 olacaktır. Şimdilik bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler.